Herkese merhaba. Bugün konumuz mutfak. Mutfağınızı yenilerken dikkat edeceğiniz şeyleri anlatmak için de yenilediğimiz bir mutfaktan yardım alacağız. Hadi başlayalım. Mutfağınızı yenilemeyi düşünüyorsanız neye ihtiyacınız olduğuna karar verin. Bundan kastım ne? Benim buzdolabına, çift kapılı buzdolabına ihtiyacım var. Benim buzluğa ihtiyacım var. İşte damacanamı koyacağım yerim. Kahve makinesini kullanıyorum, tezgahta buna yerim var mı? Ya da kek yapıyorum sürekli, mikserimi tezgah üstünde istiyorum, buna yerim var mı gibi şeyleri bir listeye yazıp buna karar verirseniz mutfağınızı başkasına yaptırırken, çünkü genelde çoğu kişi iç mimara yaptırmıyor, gidip mobilyacı bulup mobilyacıya yaptırıyor. Siz bunları bilerek, ihtiyaçlarınızı bilerek giderseniz yaptırdığınız mutfakta size göre en ergonomik mutfak haline gelir. Biz de buradan başlayalım. Mutfaktaki alanları üstünkörü saymamız gerekirse 4 tane falan olması gerekiyor. Saklama alanı, pişirme alanı, hazırlama alanı ve yıkama alanı diye. Burası mutfağımızın saklama alanı. Gıdaların saklandığı, dondurulduğu ya da işte kiler olarak kuru gıdaların konulduğu yerden oluşuyor. Daha sonra mutfağın pişirme alanına geçiyoruz. Pişirme alanımızda da ihtiyaca göre fırın, mikrodalga ve ocak bulunuyor. Buradan da yıkama alanına geçiyoruz. Ortada da hazırlık alanımız var. Mutfağınız ne kadar büyük olursa olsun bu üçlünün, yani nasıl söyleyeyim, buzdolabının, ocağın ve lavabonun birbirine yakın olması gerekiyor. Buna mutfak üçgeni deniyor. Diyelim ki 60 metrekarelik kocaman bir mutfağınız var. Ocağı bu tarafa koyayım, lavabo şu tarafta dursun, <laughs> şeyi de buzdolabını da buraya koyayım derseniz mutfakta iş yaparken yorulursunuz. Üçünün birbirine yakınlığı sizin sürekli yürüyür, yani nasıl söyleyeyim, buzdolabından aldınız, pişirdiniz, geri gittiniz. Bunun çok kolay ve yakın mesafelerde olması lazım. Burada da yaklaşık 2,5 metrekare mesafe var. 2,5 metrekare değil, 2,5 metre. Lavabo ile ocak arasında, ocakla buzdolabı arasında, buzdolabıyla da lavabo arasında. Böylece yorulmadan mutfakta iş yapabiliyoruz. İnşallah karışık <laughs> anlatmadım. Şimdi şey kısmına geçelim. Lavabo kısmımıza. Burada da pişirmeden önce malzemelerimizi yıkıyoruz. Hazırlık kısmında da genelde hazırlık kısmı burayı gösterdim ama burada da hamur falan açılıyor. <laughs> Aslında lavabo ile ocak arasında olan alandır. Çünkü burada bir şey alırsınız, yıkarsınız, doğrarsınız ve hemen pişirmek için buraya geçersiniz. Yani hazırlık alanını gidip de şu tarafta yapmazsınız. O yüzden lavabo ve ocak arasındaki bıraktığınız tezgahın genişliğine dikkat edin. Yani küçücük bir şey bırakırsanız emin olun hep orada yapmak istiyorsunuz daha yakın diye ve sıkışıyorsunuz bu sefer. Burası da bizim hazırlık alanımız.
Hazırlık alanımızda da tencereleri böyle koymayı tercih ettik. Çünkü tencerelerin şeyde muhafaza edilmesi hoşuma giden bir şey değil. Yani kimsenin aslında hoşuna gitmez. Bunları iç içe koyuyorsunuz, sıkışıyorlar, çiziliyorlar, kapaklarını bulamıyorsunuz. Böyle bir kargaşa oluyor ve yaklaşık 2 tane çekmeceyi işgal etmiş oluyorsunuz mutfakta. Bu çözüm önerisini özellikle küçük mutfaklarda yapabilirsiniz. Diyelim ki kapınızın arkasında bir yer var kullanmadığınız. Hemen oraya 2 tane raf, bu rafları da Ikea'dan almıştım. Hemen tencerelerinizi yüksekliklerine göre ayarlayın. Altına bir tane mıknatıslı bar. Sürekli kullandığınız bıçaklarınızı oraya koyun. Emin olun, eğer mutfakta yeriniz varsa, yeriniz yoksa dolap sıkıntısı çekiyorsanız böyle bir raf sizin dolaplarınızı boşaltıyor ve bayağı büyük alanlar açıyor size. Burada tencerelerimiz, bıçaklarımız, ölçü kaplarımız var. Tost makinemiz Türk mutfağının olmazsa olması. En güzeli de burada bir şey hazırlıyoruz. Çöplerimizi bir yere atmamız lazım. Onun güzelliğini de buraya yaptık. Bu kapak böyle açılıyor. Daha size kolay göstereyim. Burada çöp kovamız var. Burada çöp kova, yani genelde çöp kovaları lavabonun altına konulur ve o kapak sürekli açık kalır. Yani bir şey doğrarsınız kabuğu çıkar. Yok bilmem ne olur, pisliği çıkar falan. Onun yerine bunu böyle açıyorsunuz, tertemiz bir şey. Burada yemeğinizi hazırlıyorsunuz ve çöpünüzü buradan atıp kapağı da kapatıp işinizi bitiriyorsunuz. Lavabonun altı da deterjanları saklamak için bize kalmış oluyor. Deterjan olur, işte peçete olur, ne isterseniz onları saklıyorsunuz. Mutfakta bir de adamız var. Böyle ahşap tezgahları kullanmak benim çok hoşuma gidiyor ama genelde mutfakçılara gittiğinizde, içinde iç mimar olmayan mutfakçılara gittiğinizde dersiniz ki ben ahşap tezgah istiyorum, işte Pinterest'te, internette gördüm, çok güzel. Onlar da derler ki ahşap tezgah şişer, kabarır, işte dökülür, onun üstünde iş yapamazsınız. Halbuki bunların hepsi tabii ki uydurma. Ahşap gayet dayanıklı bir malzeme. Doğru kullanıldığında, yani kurumuş bir ağaçtan yapılmış tezgah eğilmez, bükülmez, çatlamaz. Hiçbir şey olmaz. Siz de bakımınızı düzgün yaptığınızda gayet kullanışlı. Hatta bunlardan, yani akrilik tezgahlardan daha sağlıklı bir tezgahınız olmuş olur. Burada da ahşap tezgahı burada kullanmamız sebebi var. Şimdi ahşap tezgahınızı siz buraya yaptığınızda bunun bir birleşme detayı olacak. Yani buraya alüminyumdan bir köşe geçecekler, çirkin duracak. Köşe geçmezlerse buradan su aşağıya inecek. Ya da ahşabı yaptınız, buraya seramik yapmak istiyorsunuz. Yani ahşap tezgahı burada kullanmak biraz o açıdan sıkıntı oluyor. Yoksa ıslaklıktan, sudan ya da ocağın sıcaklığından kaynaklanan bir sıkıntı değil bu. Ama adalarda, yani orta alanlarda böyle bir sıkıntımız olmadığı için ahşap tezgahı güzelce, rahatlıkla işte birleşim detayları sıkıntısı temiz olacak şekilde kullanabiliyoruz. Umarım karışık anlatmamışımdır. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Orta tezgahta da İşte hamurunuzu açın, baklava böreğinizi hazırlayın. Diyelim şey çizildi, ahşap tezgahınız. Hemen ince bir zımpara üstüne bunların bakım verniklerinden sürüyorsunuz ve yepyeni bir tezgahınız oluyor. Şimdi gelelim, neyden bahsedelim? Bu yüksek dolaplardan bahsedelim. Şimdi çoğu kişi izlerken diyecek ki bu kadar yüksek dolabı iç mimarsın niye çizdin? Ulaşamıyorsun bile. Kullanışlı bile değil diye. Hatta açmışken göstereyim niye yaptığımı. Gördüğünüz gibi mutfaktan kocaman bir kiriş geçiyor. Yani belli ki bu binayı yaparken kendini bilen biri yapmamış, mimarla çalışmayan biri yapmış. Evin her yeri kiriş, kolon, çıkıntılarla dolu. Ve bu çıkıntıları kapatmanın bir yolunu bulamadım. En son aklıma, yani ben bunların üstünü böyle dolapla kapatayım. Yüksek dolaplarımız olsun. Zaten eskiden de dolaplar böyle tavana kadar olurdu. Çünkü mutfaklar küçüktü ve saklama alanı ihtiyaçları vardı insanların. Yine ben tavana kadar yaptım. Hem bu kirişi kapatmış olduk hem de ileride, yani mutfak büyük bir mutfak ama ihtiyaç sürekli arttığı için istediğiniz malzemeleri gittikçe yavaş yavaş yukarılara koyabilirsiniz, değil mi? Kullanmadığınız malzemeleri de çok da zor değil aslında. Küçük iki basamaklı bir merdivenle bu şeylere ulaşabiliyorsunuz ama tabii ki önceliğim benim bunları kullanmak amaçlı değildi. Alanı kapatmak ve daha temiz görünmesini sağlamak için de. Kirişleri kapatırken de standart dolap, üst dolap derinliğini kullanamadım. Bu ne demek? Normalde üst dolaplar 35 santim falan derinliğinde olur ki siz burada mutfakta çalışırken şu şeye kafanızı çarpmayın diye. Yani bu mutfak alt mutfak dolabıyla aynı boyda olsa kafanızı çarparsınız ve rahat çalışamazsınız. Sıkıntı neydi? Kirişlerin 35 santimden geniş olması. O yüzden üst mutfak dolaplarını alt mutfak dolaplarıyla eşit hale getirdim. Yani bu 60 santim demek oluyor. Aradakilerini de normal standart ölçülerde yaptım. Aslında bu iyi oldu. Mutfağa bir dinamizm kattı. Çünkü ben bunları dümdüz yapsaydım bu sefer dolaplar üstümüze üstümüze geliyormuş gibi duracaktı ve göz yormaya başlayacaktı. Dolaplardan bahsediyorum ama araya şunu katmam lazım, unutmadan söyleyeyim. Bu lavabolar çift yönlü kullanılabilir. Yani bu yandaki damlalık olan kısımları eğer sağ elinizi kullanıyorsanız damlalığınızı sağ tarafa koydurun. Altına bulaşık makinenizi. Eğer sol elinizi kullanıyorsanız bu damlalık lavabo ters dönüyor ve sol tarafa geliyor. Hemen altına da bulaşık makinesi geliyor. Evinizde kontrol edin. Çoğu evlerde bunu ters takarlar. Nasıl denk geldiyse öyle. Burada kullanan kişi sağ elini kullandığı için hemen damlalığımızı sağ tarafa koyduk ve bulaşık makinesini de hemen lavabonun altına yerleştirdik. Bu ayrıntıyı da atladıktan sonra gelelim bu tarafa. Evlerin olmazsa olmazı nedir diye soracağım ve siz bana damacana <laughs> diyeceksiniz ve o damacanalar her evde dışarıdadır.
Damacana varsa hemen ona bir yer ayarladık. Hemen yanında karışık bir dolap burası da. Tepsiler vardır ortada, nereye sokacağımızı bilemeyiz. Yetmez çünkü bu şeylerin derinlikleri dolapların. Poşet, biriken poşetler de hep kapının arkasındadır. Böyle yüksek bir dolap yaptık. Hepsine çözüm bulmuş olduk. Damacanayı içeri koyduk. Poşetler burada. Tepsilerimiz de ya da mutfak fırın tepsileri, sunum tepsileri hepsi burada. Kapağına da böyle bir şey yapıştırdık. Ikea'da ya da herhangi plastik şeyler satan mağazalarda vardır bunlar. Poşetleri de buraya koymuş olduk ki açtığımızda kolayca kullanabilelim. Bu dolap yüksek olduğu için üstüne de kahve hazırlama alanını koyduk. Kahve makinalarını. Hemen yanına da dediğim gibi işte mikserinizi sürekli kullanıyorsanız, yeriniz varsa bunu bir aksesuar olarak da kullanabilirsiniz mutfağınızda. Bunu da böyle koyduk. Şurada bir tablomuz var. Onu ben hazırladım. İnşallah birkaç video sonra size nasıl yapıldığını koyacağım. İzlersiniz, yaparsanız da benimle paylaşırsınız. Bu arada bir dipnot paylaşayım. Diyorum ki beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sonra da aşağıya güzelce yazıyorum. icmimar.berna diye. Sonra benim kişisel hesabımı <laughs> buluyorsunuz. Kabul etmiyorum. Sonra da arkadan mesajlar geliyor. Hep takip et diyorsun. Sonra da işte kabul etmiyorsun. Silip silip tekrar takip yolluyorum. Takip etsene falan. İçmimar.berna'yı takip edin. Kabulüm. Ama diğer hesaptan kusura bakmayın. O benim kişisel hesabım ve şeyleri kabul etmiyorum. Gelen istekleri. Bu tarafa doğru geçelim. Mutfağın bu kısmında da yemek yeme alanı var. Burası bayağı geniş bir alan. Yaklaşık şu alana bakarsak 12 metrekarelik bir alan. Masayı koyduktan sonra çok boş yerler kalıyordu. Bu köşeye de o yüzden bir kahve köşesi yaptık. Berjerler biraz büyük ama elimizde olan berjerler olduğu için bunları koyduk. Yani yenisini alıyor olsam eğer buraya daha küçük berjer tercih ederim. Sebebi diyelim ki kalabalıksınız. Birkaç kişi buraya oturuyor, birkaç kişi masaya oturmak istiyor. Buraya birisi otursa buraya oturan kişi için pek hoş bir şey olmuyor. Aklımızda küçüğünü koyacağız buraya berjerin. Mutfağın alanları bu şekilde. Gelelim mutfağın ne halden ne hale geldiğine. Bu kısım balkon olarak kullanılıyordu. Yani yukarıda çekimlerde göreceksiniz bir kirişimiz var. Bu alan kocaman bir mutfak. Ay mutfak ne? <laughs> Balkon. Bu balkon hem salona hem mutfağa açılıyordu. Yalnız sıkıntı şu. Burayı yapmadan önce eğer yani herhangi bir yeri tasarlamadan önce bakabiliyorsam başkalarınkine bakarım. Hani nasıl yapmışlar, kullanım sıkıntıları ne ki bu sıkıntılara çözüm bulayım. Tasarım yaptığım kişi de bu sıkıntıları çekmesin diye. Bu alan içinde şöyle bir şey söz konusuydu. Hemen salonun o kısmında masa var. Burası balkon, burada bir masa var. Mutfak burası, ortada bir masa var. 3 masa peş peşe konulmuştu. Şimdi salondaki masanın ihtiyacı ayrı, onu anladım ama hem mutfağın ortasında bir masa, sonra dışarı çıkıyorsunuz balkonda bir masa. Hatta bu balkonu bir de cam balkonla kapatmışlar, orayı da oda gibi yapmışlar.
Karışık şeyler. Biz o yüzden buraya izin aldık siteden. Kapatabilirsiniz dediler. Bu kısmı eve kattık. Ön tarafta küçük bir alan bıraktık çünkü mangal kullanacaklardı. Mangal için bir yer ihtiyaçları vardı ya da sigara içmek istediklerinde mutfaktan çıkmak istediler. O alanı bıraktık. Bu kısmı mutfağımıza kattık. Daha kocaman bir mutfak tasarladık. Mutfağın ortasında adamız oldu ve bir tane masamız oldu. 3 tane masa yerine 2 tane masamız oldu. Mutfağımız bu şekildeydi. Kameraman gitti, ben tek başıma çekiyorum. Mutfağımız bu şekilde. Umarım mutfağınızı yenilemeden önce bu videoyu izleme imkanınız olmuştur ve size yardımcı olur söylediğim fikirler. Bu arada mutfağın rengi ve tarzı size hitap etmemiş olabilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama fonksiyon tartışılır. Bu mutfak fonksiyonel bir mutfak. Yani bu mutfak dolaplarının rengini değiştirin, tezgahı başka bir şey yapın, kapakları farklı bir malzeme kullanarak yapın ama ana elemanların yerini değiştirmeyin. Yani lavabonun, buzdolabının yerini değiştirmediğiniz sürece bu size çok güzel hizmet edecek bir mutfak. Umarım mutfak hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ederim. Video nasıl kapatılır? Kamerayı oynatamıyoruz da video nasıl kapatılacak bilmiyoruz. Mutfağı beğendiyseniz şöyle yapmanız yeterli ya yorumlara. Beğendim deyin, destek olun yeter. Kapatamazsak da başka bir şey ekleriz sonuna.
Pencere nereden çıktı?
Burada pencere vardı ya.
E vardı da dolaptan bahsediyorum. Pencere ne alaka?
Kapattık buranı. Tamam, kapattığımız yerlerde sonra mı konuşacağız?
Onları da sonra konuşuruz.
Tamam, en son nereden devam edebilirim? Bu kısmı silebilir miyim acaba izlerken? Olmadı çünkü. Kapattım.